Kur'an kıssalarından tam istifade edebilmek için nasıl bir okuma tarzı seçilmelidir? Ayetlerde anlatılan bir vakaya sadece tarihi bir hadiseymiş gibi sathi bakışın onun gerçek değerini ve mesajlarını görmeye mani olduğu söylenebilir mi? Bu konudaki mütalalarınızı lütfeder misiniz?
Estağfurullah. Kıssasa dair, kıssalara dair çok şeyler, çalışmalar oldu. Master doktora çalışmaları da oldu. Arapçada da, Türkçe'de de oldu. O vakalar kendi karakterleriyle, o, o güne ait karakterleriyle anlatılıyor. Siyak, sibak ona ayrı bir renk, ayrı bir desen katıyor. Peygamber karakterleri ayrı bir derinlik kazandırıyor onlara. Her peygamberin hususi bir karakteri var. Peygamberlerin hususi karakterleri biraz da geldikleri dönemle alakalıdır. Yani o döneme ait Allah onları o cibilliyette yaratmıştır. Öyle bir kavim karşısında, öyle bir mesajla o cibilliyet işlene işlene onlar da karakter haline gelmiştir. Çünkü vazife ve sorumluluğun onca ağır tekalife karşılık devam ve temadisi o işin karakter haline gelmesine bağlıdır. Kıssalara bakarken de onun için sadece o kıssaya o hadiselerin cereyan şekliyle bakmamak lazım. Yani siyakını, sibakını beraber birden nazarı itibara alarak o kavmin karakterini kavramaya çalışmak lazım. O peygamber cibilliyetini veya karakterini kavramaya çalışmak lazım. O esnada cereyan eden hadiselerdeki psikolojik durumu kavramaya çalışmak lazım. Psikolojik tefsirde, yorumda bu çok önemli bir meseledir. O insanların psikolojisini nazarı itibara almak lazım. Peygamberin o andaki ahval ve durumun nazarı itibara almak lazım. Zamanın şartlarını nazarı itibara almak lazım. Ve onlardan günümüze göre hani bir yönüyle belki o işin de felsefesi denecekse siyerin felsefesi veya biz kendi ifademizle kullanalım, siyerin hikemiyatı, magazinin hikemiyatı, onu biraz günümüzün hayat tarzına, üslubuna, görüşüne, anlayışına göre adapte etme. Yani o vakaları kendi çerçevelerinden çıkararak benzeri hadiseler biz de bunlara maruz kaldığımız zaman, bunları yaşadığımız zaman, böyle bir toplumla karşı karşıya kaldığımız zaman demek şöyle hareket etmek lazım. Yani Seyyidina Hazreti Musa gibi bir eyke yolu, orada salahını ortaya koyma yolu, O zatın kapısında iffetiyle serfiraz olduğunu gösterme yolu ve sonra önemli bir misyonla geriye dönme yolu filan gibi. Yani ondan mutlaka kendimize göre bir şey çıkarmamız lazım. İlle milimi milimine orada bir Şuayb aleyhisselam araştırma, iki tane bacı araştırma, bir tane o döneme göre Hazreti Musa araştırma, bir tane Firavun, Amnofis araştırma, Ramses araştırma. Bunlar meseleyi donuklaştırma demektir. O meseleye esneklik kazandırma ve günümüze getirme, günümüzün hadiseleri içinde bu şuna tekabül eder, bu da şuna tekabül eder, bu da şuna tekabül eder diyerek günümüze adapte etme o meseleyi, ondan bir şey çıkarma. Yoksa o kıssalar çok fazla bir şey ifade etmez. Hatta her yerde farklı anlatılmalarıyla onlar belki o türden hadiselerin cereyanına göre çok farklı durumların olabileceği söz konusudur. Yani bir yerde Kıssa-i Musa şu şekilde anlatılıyor. Şöyle bir sibaka bağlanıyor. Şöyle bir siyak içinde cereyan ediyor. Hazreti Nuh vakası şöyle bir sibaka bağlanıyor. Şöyle bir siyak içinde cereyan ediyor. Seyyidina Hazreti İsa vakası şöyle bir sibak içinde. Mesela üç yerde çok önemli, belki bu çok yerde anlatılıyor da üç yerde tafsiliyle anlatılıyor bu. Ali İmran Sure-i Cellesi'nden anlıyor. En'am Sure-i Cellesi'nden anlatılıyor. Meryem Sure-i Cellesi'nde tafsilen anlatılıyor. Sayfalar buna ayrılmış. Yani her yerde çok ciddi bir farklılık var bunların hepsinde. Biz de hayatımız adına onlardan çıkaracağımız çok şey vardır. Bu açıdan da yani bir yönüyle Doktor İkbal'in dediği gibi ben hep Kur'an okuyordum diyor. Babam bana dedi ki oğlum Kur'an oku. Ben de ya ben Kur'an okuyorum, babam yine bana diyor ki Kur'an oku. Kur'an okuyorum diyor, Kur'an oku. Sonra bir gün ben okuyorum dedim, sen yine bana Kur'an oku diyorsun. Hazreti Muhammed Aleyhisselatü Vesselam'a inmiş Kur'an'ı ona inmiş gibi değil. Allah sana sesleniyor gibi Kur'an oku dedi bana. E, Hazreti Pir'in ifadesi de ondan farklı değil. Diyor ki ya mütekellime ezeliden geldiği gibi, ya Cibril-i Emin'den ifade edildiği gibi veyahut da Hazreti Şarih, Hazreti Ahmed-i Mahmud Muhammed Mustafa tarafından size tebliğ edildiği gibi, ondan dinliyor gibi ve işte onun ağzından südur ediyor gibi oku diyor yani. Dolayısıyla kendini muhatap olarak alma. Bana diyor bunu. Bana diyor ama genel durumumla bazı şeylerini telif edemedim. Demek ki temel espriyi yakalayamadım ben orada.
Sibaka iyi yükselemedim. Sonra siyaka inemedim ben. Üstteki ayetlere bakamadım. Ne münasebetle Cenab-ı Hak bunu irat buyurmuş, inzal buyurmuş, onu kavrayamadım. Dolayısıyla beni alakadar eden espriyi de anlayamadım ben. Demek ki orada bir şey var. Bana ait bir kusur var. İdrak kusuru var. Deme. Bu açıdan evvela insanın kendisini o Kur'an-ı Kerim'e muhatap yapması. Tabi milletimizin önemli bir talihsizliği, Allah'ın kendilerine gönderdiği Allah kelamı, Allah mesajının dilinden anlamamaları, merak da etmemeleri. Bugün âli eğitim yapmış insanlar, ne olur Allah aşkına, insafın ifadesi, ben Müslümanım diyorsun, utan Allah'tan. En azından bir Elmalı'nın tefsiriyle Kur'an'da Allah benden ne istiyor onu görmeye çalış. Günümüzün yüzde seksen muhtaç insanlarına nurlar çok şey ifade ediyor ama fakat onu anlayan kaç tane insan var? Evet, yani Allah kelamı bu. Size birisi falan, bir başbakan, bir bilmem kim bir mektup gönderse on defa açar okursunuz. Onun her kelimesinden, her satırından kendinize göre paye çıkarabileceğiniz şekilde manalar çıkarırsınız. Göklerin ve yerin yaratıcısı Allah Celle Celaluhu size kelamıyla hitap ediyor. İnsan utanır. Onu bir tefsirle alıp anlamaya çalışmıyorsa insan utanır. Allah'tan utanır, peygamberden utanır, Müslüman olduğundan utanır. Şimdi milletimizin talihsizliği. Çok şeyimizi çaldılar. Kur'an'ımızı çaldılar bizim. Haramiler. Kendi kültürümüzü çaldılar ve bizi utanıyorum demeye zıp zıpır hale getirdiler. Dolayısıyla bizim için bir talihsizliktir bu. Rabbimizin kelamını, beyanını anlamıyoruz. Her gün yalan yazan, buhtan yazan, birbirini taşlayan insanların yazılarını okuyoruz, köşelerini okuyoruz. Dedikodudan ibaret gazetelere dalıyoruz. Saatlerimiz gidiyor. Televizyon seyrediyoruz. Rabbimizin kelamının o dinlediğimiz, ettiğimiz şeyler kadar vicdanlarımızda kıymeti yoksa ben olmasaydım şöyle derdim: yazıklar olsun bize.